MAĞAZALARA GÖNDERİLMEK ÜZERE NAKLİYE DEPOSUNDA BEKLEYEN 40 ÇİFT AYAKKABI KAŞLA GÖZ ARASINDA ÇALINDI. Hırsızlar esnafın gözü önünde koca çuvalı sırtlanıp kayıplara karıştılar.
Kendi malı gibi, kendi sanki oraya bırakmış gibi cesarete bakın Allah aşkına. Gündüz gözüyle kim yapabilir böyle bir şey?
Ne korktu ne de çekindi. Esnafın gözü önünde ayakkabı dolu çuvalı götürdü.
Ben burada 10 liraya 15 liraya hamallık yapan bir adamım. Yazık günah değil midir?
Cuma günüydü. Fatih'teki nakliye deposu sahibi Ali Yıldız içi ayakkabı dolu çuvalı dükkanın önüne çıkardı. Farkında değildi ama iki hırsızın takibindeydi.
Buraya koydum, içeride de mal vardı, içeride yer yoktu. Araç da gelmek üzereydi. Geliyorlar, bakıyorlar. Bir 5-10 dakika köşede bekliyorlar.
Hırsızlardan biri etrafı kolaçan ederken diğeri de harekete geçti. İşte tam da bu noktada dükkanın önünde içinde 40 çift ayakkabı bulunan çuvalı kucakladı.
5 seri ayakkabı var. Yani 40 çift toplam ayakkabı var. Bunun da aşağı yukarı ederi 7200 lira. Müşteriye giden ürün. Çuvalı çeke çeke götürüyor. Sonra da burada kucağına alıyor. Komşumun da önünden geçiyor. Oradaki de komşumun makinelerine vura vura gidiyor.
Hırsız o kadar rahattı ki sanki çuval kendisininmiş gibi sokağın köşesine kadar kucağında taşıdı. Ardından da arkadaşına seslendi.
Arkadaşına öyle diyor. Gel diyor, aldım diyor. Bakıyor gören neden yok. Omuzlanıyor buradan. O da arkadan doğru arkada buluşuyorlar.
40 çift ayakkabının parasını benden alacaklar diyen adam perişan.
Yandık. Bu da başımıza geldi yani, ne diyeyim. Bu ürünün bana gelişi 7 milyar mı bana biçilen fiyat? Emin olun bunu gidecekler 1 milyara verecekler.